Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz için kısa beyin başlattık. Aracımız İzmir'den misafirimiz. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Arka tampona 3.35 difüzör, piyano bilek şekilde. Tayvan Gutko malzeme. Arka kısma 76'lık içi mavi dışı parlak karbon. Arka kısmı da mavi. Akrapoviç sağ ve sol şekilde. Komple 60'lık krom borularımız. Şöyle gösterelim. Uzaktan da bir alalım. Devam ediyoruz. Ön kısma kadar komple krom borularımız. Şu kısma kadar istenirse ilerleyen zamanlarda downpipe yazılımla şu kelepçeden direkt ayarlanabilir. Aracı indirelim. Araç inerken burada yapımı devam eden bir Seat Leon'umuz var. Aero tamponunu yaptık. Kaliper dolgu boyamasını yaptık. Şöyle gösterelim. Önden daha net belli olur. Şöyle gösterelim. Müşterimizin talebi doğrultusunda özel bir yazı istedi. Kırmızının üzerinde siyah yazı yaptık. Egzoz sistemlerine devam ediyoruz.
Ben de o zaman oldu.
İstenseydi tek tek de yapılabilirdi.
İşte
Müşterimizin talebi doğrultusunda
öyle yani üçüncü
çiftli de gayet güzel duruyor yani.
tabii kadın arasında çok geniş.
Çıkışların yerden de görüntüsünü gösterelim.
Alttan gitsek bir saat oyalanacağız orada.
Berk Bey, egzoz kumandasını verir misin Hüseyin? Hüseyin, egzoz kumandasını arabada.
Buradan düz gideceğiz, sola döneceğiz. Oradan tekrar ambarlı mallar bağlanıp ve karşıya. O bağlantı yolu da kilit.
Şimdi güzel bir ses dinletelim. Hazır. Başla. Sessiz moddayız. Sesli modda dışarıdayız. Dışarıdayız. Ağır ol. Gel yavaş yavaş.
Hazır. Yapıştır. Ses gayet güzel, tok. İstenirse bir downpipe yazılımla ses daha da artabilir ama şu anda ses gayet ilk etaba göre yeterli bir ses bence. Aracımız İzmir'den misafirimiz. Şimdi araç sahibiyle ufak bir hasbihal ederiz. Onun da bir düşüncelerini alalım. Videomuzu sonlandıralım. Tamam. Aracımızın sahibini ve oğlunu şöyle sol stopun kenarına alalım abi. Şöyle sol stopun kenarına kadraja girelim. Hoş geldiniz abi. Öncelikle İzmir'den misafirimizsin.
Hoş bulduk. Evet.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun.
Nasıl olmuş abi?
Harika, 10 numara 5 yıldız.
Sen de çekici işiyle uğraşıyordun abi.
Motor kurtarmış.
Oğlanın uzun ısrarları sonucunda abi.
Dayanamadık, İzmir'den kalktık, İstanbul'a kadar geldik.
Nasıl olmuş abi? İçine sinmeyen bir şey var mı?
10 numara, içimize sinmeyen hiçbir şey yok. Tam istediğimiz gibi.
Ayağına sağlık abi. Tekrardan çok sağ ol.
Elinize kolunuza sağlık, emeğinize sağlık.
Allah razı olsun abi.
Teşekkür ederiz.
Güzel bir abimiz ve güzel bir kardeşimizle projenin sonuna geldik. Sahiplerine hayırlı olsun.